İlk olarak geniş bir kabın içerisine 9 su bardağı un ilave edelim. Daha sonra 2 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Toplamda ılık 3,5 su bardağı su ilave ettim. Dikkat edelim, içme suyu kullanalım. Daha sonra elimizle yoğurma işlemi yapalım. Yumuşak, ele yapışmayan hamur hazırlayalım. Masaya alalım, biraz da masada yoğuralım. Bütün takipçilerim mutlaka bu böreği deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Akşam hazırlayıp sabah da fırına sürebilirsiniz. Toplamda 20 beze hazırlayacağız. 4 tanesi biraz büyük olacak. Dilerseniz 24 beze de hazırlayabilirsiniz. 20 beze küçük, 4 beze de biraz büyük hazırlayabilirsiniz. Ben toplamda 20 beze hazırladım ama sizler 24 beze hazırlayabilirsiniz. Daha çok incecik olur. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim büyüklüğünü. 4 beze büyük, 16 beze de küçük hazırlayacağız. Üzerini kapatıp dinlendirdikten sonra yufkaların üzerine süreceğimiz yağı hazırlayalım. 200 veya 250 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. 10-15 dakika dinlendikten sonra artık merdane ile bezeleri açabiliriz. İlk olarak büyük bezeleri açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Büyük bezeleri iki tanesini tepsinin altına, iki tanesini de tepsinin üzerine kullanacağız. İki bezeyi birleştirdikten sonra bir yufka oluyor. Bir yufka tepsinin altına, bir yufka da tepsinin üzerine kapatacağız. Mutlaka videoyu başından sonuna kadar izleyelim. Çok dikkat edelim. Püf noktaları var. Hemen şöyle sizlere de küçük bezeyi de yakından göstereyim. İlk büyük iki bezeyi yağlayalım. Daha sonra diğer bezeyi üzerine kapatalım ve üzerini kapatıp bir kenara alalım.
Toplamda 16 beze var. Bezeleri de yağlayalım. Daha sonra üzerine kapatalım. Gerçekten bu yöntemle çok güzel oluyor. Çıtır çıtır börekler oluyor. Oklava kullanmadan basit bir yöntemle incecik börekler hazırlayacağız. Mutlaka takipçilerim bu tarifimi hazırlayın. Unutmayın, bir kez daha hatırlatıyorum. 24 beze hazırlayın. 20 tanesi küçük, 4 tanesi büyük olsun. Bence klasik tepsiler için en iyisi. 8 bezeyi yağladıktan sonra diğer 8 bezeyi de üzerine kapatalım. Bütün aşamalarını sizlere gösteriyorum ki sizler de daha güzelini yapın. Eminim denedikten sonra yapılışına ve lezzetine hayran kalacaksınız. Üzerini kapatalım. 15-20 dakika dinlendirelim. Çünkü elimizle açacağız. Bezeler dinlenirken biz de bu arada iç harcını hazırlayalım. Lor peyniri veya çökelek, biraz da kaşar ilave edelim. Daha sonra bir tutam dereotu doğradım. Bir kase iç harcı yeterli oluyor. Bir tutam da dereotu doğradım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer çocuklarınız sevmezse eklemeyebilirsiniz. Tepsiye biraz tereyağı, biraz da margarin ilave ettim. Güzel bir şekilde yağlayalım. İlk hazırladığımız büyük yufkayı tepside açalım. Bu kısımlara dikkat edelim. Elimle hafiften büyütüyorum. Daha sonra tepsiye alıyorum. Gerçekten çok kolay, çok da pratik oluyor. Tel tel ayrılıyor, üzeri çıtır çıtır börek oluyor. Yufkanın birini üzeri için bir kenara ayırdık. Artık küçük yufkaları kullanabiliriz. Hemen sizlere şöyle yakından göstereyim. Bakın, elimle hafiften büyütüyorum. Çünkü arası yağlı olduğu için her yöne gidiyor. Çok hızlı oluyor. Elimle hafiften büyüttükten sonra tepsiye alıyorum. Bakın, biraz da tepside düzeltiyorum. Oklava açmasını bilmeyenler mutlaka bu tarifi izleyin ve yapın. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Maya yok, bekleme derdi yok. Şipşak ani misafirlerimde hazırlıyorum. Gerçekten bayılıyorlar. Bütün yufkaları videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım.
Tereyağı sürdükten sonra iç harcını ilave edelim. İç harcını ben iki katlı hazırladım. Dilerseniz bir katlı da hazırlayabilirsiniz. İç harcını tepsinin biraz alt kısmına ilave ettim. Birazını da üst kısmına ilave ettim. Sayısı hiç fark etmiyor. Ara katlarına ilave edebilirsiniz. Bakın elimle hafiften açıyorum. Daha sonra tepside düzeltiyorum. O kadar kolay. Üzerine tereyağı sürdükten sonra ayırdığımız diğer büyük yufkayı da üzerine alalım tepsinin. Bu şekilde hazırlayıp dolabınıza kaldırıp sabahta fırına verebilirsiniz. Ama üzerini yağlayıp daha sonra fırına verelim. Son yufkanın da üzerine tereyağı sürelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi keselim. Hiç fark etmez, farklı şekillerde de kesebilirsiniz.
Şu anda fırını açtım. 180 derece. Kestikten sonra fırına verelim. Şu anda kızarıyor. Sizler fırını açmayın. Ben sizlere göstermek için açtım. Çok güzel görünüyor. Çıtır çıtır incecik olduğu buradan belli. Üzerinde de yumurta sarısı yok, nar gibi kızardı. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Çıtır çıtır, arası kat kat oldu. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tarifimi denedikten sonra mutlaka bizlerle paylaşın. Kanalımı, Nefis Yemek Evi'ni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Yorumlarınızı görüyorum. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı başından sonuna kadar izleyin ve dinleyin. Bütün püf noktalarını kaçırmayın. Gerçekten bütün tariflerimde püf noktalar veriyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik.